Jinekolojik kanserler bir kadının hayatı boyunca geçirebileceği en sık görülen dördüncü kanser arasında geçiyor. HPV dediğimiz mikrop ise bu jinekolojik kanserlerden bizim en sık rastladıklarımızdan birisi olan rahim ağzı kanserinden sorumlu tutulmakta olan virüs. Buna karşı artık korunabiliyoruz. Özellikle son yıllarda piyasaya sürülmüş olan bir dokuzlu aşı mevcut. Bunun ile rahim ağzı kanserlerinden yaklaşık %90, vajen dediğimiz vajina dokusunun kanserlerinden %90, yine genital siğillerden ortalama %85-90 oranında korunma sağlanabiliyor. 9 yaştan itibaren her yaştaki kadına uygulama yapılabilir. Üreme çağında özellikle cinsel aktif olunan dönemde bütün kadınlarımızı aşılayabiliriz. Erkek çocuklarımıza da bu mikrobun yayılmasını önlemek amacıyla, kızlarımızı da erkek çocuklarını da penis kanserlerine karşı korumak amacıyla bu aşıyı yapabiliyoruz. Diyelim ki HPV 16 pozitif olan bir hanımefendiyle karşı karşıyayız ama bu jinekolojik kanserlerden sorumlu tutulan, yüksek riske sahip olan özellikle diğer 8 virüse karşı da aşılama sağlamak kadını diğer virüslerle karşılaştığında koruma altında tutacaktır. Jinekolojik kanserlerden korunmak adına bütün gençlerimize ve cinsel aktif hanımefendilere aşılanmalarını öneriyoruz.